Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli gönül dostlarım. Şimdi bu geldiğim mevki Medine-i Münevvere'de biliyorsunuz böyle hurma bahçeler çok fazlasıyla var. Mesela bakın burada karşıda hemen şurası Gars kuyusu. Karşı tarafında yine hurmalıklar var. Bu civardaki hurmalıklar, yani ben burada Arap birisiyle konuştum, buraları iyi bilen birisi. Yani burada tam şu noktadır diyemeyeceğiniz ama şu civarda olduğu kesin olarak bilinen Selman-ı Farisi bahçeler var. Mesela bazıları geliyorlar işte şöyle bir bahçeyi çekiyorlar. Diyorlar ki burası Selman-ı Farisi bahçesi diye. Yani bu civarda olduğu biliniyor. Çünkü Selman-ı Farisi biliyorsunuz bir Yahudinin kölesiydi. Efendimiz'e gelip iman edip İslamiyet'e girdikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kardeşinize yardımcı olun dedi. Yahudi sahibi de ondan belli bir miktar fidye istedi. Yani kölelikten azat etmek için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. Kendi eliyle böyle hurma ağaçları dikti. 300 adet miydi? Tam olarak sayısını şimdi bilemiyorum. Sahabe-i kiram da yardımcı oldular. Hatta bir ağaç tutmadı Efendimiz. Yanmış, kurumuş bir şeydi. Onu da o dalı da dikti. Ondan da acve olduğu söylenir. Ve o hurma dikilen ağaçlar aynı sene mahsul verdi ve mahsulüyle onun fidyesini ödeyerek Selman Farisi radıyallahu anh azat edildi. İşte şurada mesela bulunduğumuz bu noktaya aynı zamanda Turab-ı Şifa da deniliyor. Yani Medine'nin şifalı toprağı. Şimdi burada konuştuğum arkadaş aynı şeyi daha önce ben siyer kaynaklarında da okumuştum. Yani Semhudi'de, İbn Zebale'de. Medine'nin küllü bütün toprağı şifadır aslında. Hani buradan alınan topraklar için şifadır. Bir sürü zührevi hastalıklar için şifa vesilesi olduğu söylenmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Medine'nin toprağı şifadır diye söylemiştir. Ama hani şurası ya da burası diye kesin bir nokta gösteremiyoruz. Mesela haritalarda burası, bu bulunduğumuz nokta Turab-ı Şifa olarak gözüküyor. Karşımızda Gars kuyusu var. Görüyorsunuz Kuba bahçeleri. Selman-ı Farisi'nin radıyallahu anh azat edilmesine vesile olan bu hurmalıklar ve bu bulunduğumuz nokta da aynı şekilde hurma bahçeleri. Arka tarafa da böyle uzayıp gidiyor. İşte burası hani Medine'nin hem şifalı toprağı bütün her yeridir. Tabi buna inanarak, kalben itimat ederek Efendimizin mübarek ayağı değmiş bu toprağa çünkü. Ve aynı zamanda Selman-ı Farisi'nin de azat olmasına vesile olan o dikilen hurma ağaçları, hurma bahçeleri. İşte şuradan hurma bahçesindeki ağaçlardan şöyle size bir örnek göstereyim. Tabi şu anda biz mahsul yapıldı. Mahsuller toplandıktan sonra geldik. Görüyorsunuz ağaçlarda artık hurmalar yok. Bunlar bir ay önce ağaçlar dolu doluydu.
Şöyle ağaçların bakın altı hep su haznesi şeklinde yapılmış. Bunlara bol bol su veriliyor. Medine'nin yeraltı su kaynakları çok fazla ama biraz tabi tuzlu olduğu için hani içime uygun su az. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela şu karşıdaki Gars kuyusu için cennet pınarlarından bir pınar demiş. Çünkü tatlı, lezzetli bir su, içimi kolay. Her su öyle olmuyor yani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de 14 kuyudan su içtiği rivayet ediliyor. O 14 kuyu siyer kaynaklarında sayılıyor. İşte hurma ağaçları hasat yapılmış o mübarek şifa toprağı dediğimiz mevkideyiz. Ama işte bizim kanaatimize göre Medine'nin bütün toprakları şifadır. Ve hurma bahçesinin şöyle girişinden bir kısım size göstermiş olayım. Mübarek hurma ağacı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam halanız diyor değil mi? Niçin halamız diyor? Adem Aleyhisselam'ın yapıldığı topraktan, elekten kalan topraktan hurma ağacının halk edildiği söyleniyor. Hurma ağacı insana benzer çok özellikleri var. Mesela yavrusunu şöyle dibine dikerse bir anne şuradaki gibi tutar. Ama biraz uzak olursa, onun gölgesi haricinde olursa o hurma yavrusu büyümez, ağaç olmaz. Mesela başından kesilirse hurma ağacı insan gibi ölür ve ömrü de insan gibi 60 sene, 70 sene civarındadır. En verimli çağları da insanın en verimli çağları gibi 20-25 yaşları, o civarlarda daha çok verimli oluyor. Yaşlanınca da bu hurma dalları kesilince her şeyinden faydalanıyor. Yani ağacından olsun, dallarından olsun. Ve hurmanın tabii ki şifa vesilesi olduğu ve içinde bulunan proteinler itibariyle de çok değerli bir gıda olduğu hepinizin malumu zaten. İşte buralar böyle mübarek topraklar ve mübarek hurma ağaçlarından örnekler. Evet, ben gene de işte o haritalarda Selman-ı Farisi bahçesi olarak gösterilen bahçeye de geldim. Hani dediğimiz gibi buralar hepsi hurma bahçelikleri. Bazıları da buralarda hurma satışı yaptıkları için işte kapısının önüne Selman Farisi bahçesi diye falan yazıyorlar. Mesela şu karşı taraf için de söyleniyor. İşte bu gördüğünüz mevkiler. Buralar Yahudilere ait bahçelerdi. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte dediğim gibi Selman Farisi'nin fidyesini verdi ve zamanla da Yahudiler burayı terk edince Müslümanlar buraların sahibi oldular. Çok verimli, bereketli hurma bahçeleri bu kısımlar.
Burayı da şu anda böyle bir bahçe gibi yapmışlar. Daha doğrusu kafe gibi yapmışlar. İşte insanlar buralara akşamları geliyorlar. Oturuyorlar. Hem böyle ziyaret ediyorlar hem de burada bir şeyler yiyorlar, içiyorlar. Şurada da bir keçi yavrusu var bakın. Daha doğrusu cinsi böyle. Yavru değil de biraz küçük bir keçi. İşte buralar. Mezraatül Selman-ı Farisi denilen mevkiler.